Aselsan kırk on beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza yakın hareketlerle haftayı tamamlamış. Kısa tepkisel hareketler yapsa da şablon bölgesinin orta direnç noktasından kırk iki elli beş üzerine geçiş sağlayamadığı için yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini gerçekleştiremeyip bu bölgede yatay bir süreçle haftayı kapatmış oldu. Tekrar yukarı tepkisel hareketler yapıp kırk iki elli üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi ve şablon bölgemizin üst noktası olan kırk beş bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirebilir. kırk beş hedefimizi gerçekleştirdikten sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan kırk yedi elli bölgesine kadar da yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. Yukarı tepkisel hareketleri devam ettirip bu hedefleri gerçekleştirdikten sonra kanal bölgesinin üst noktası olan elli beş bölgesine kadar da yükselişleri sürdürebilecek bir güç kazanma durumu oluşturduysa kırk beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yukarı yükselişleri sürdürme ihtimalini arttırabilir. kırk on beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerden sonra ara destek bölgesi otuz dokuz olarak gözüküyor. otuz altı yetmiş beş bölgesi de kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra şablon bölgesinin en alttaki önemli destek noktası olarak da otuz beş bölgesi gözüküyor. otuz beş bölgesinin altına geçişlerden sonra aşağıya derinleşen düzeltme ihtimallerinin artacağı bir şablon durumu gerçekleşebilir. Ereğli şablon durumunda kırk beş yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçtikten sonra tekrar o bölgeye yaklaşan durumla haftayı tamamlamış oldu ve kırk beş yetmiş üzerinde geçişleri sağlayan bir durum gerçekleştikten sonra tekrar yukarıda elli hedefimize doğru olan süreci gerçekleştirme ihtimalini arttırıp elli beş bölgesine kadar da bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olarak kırk iki yirmi beş bölgemiz ve kırk yirmi beş bölgesi kesin stop noktası olarak test ettiği bölge. O bölgenin altına geçişlerden sonra düzeltme ve güç kazanma durumlarının derinleşme ihtimali oluşturacağından dolayı kırk yirmi beş bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Garanti Bankası şablon durumunda kırk dokuz yirmi beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza yaklaşsa da altına geçişler oluşturmadığı için bir önceki hedef noktamız olan elli beş bölgesi ve kırk dokuz yirmi beş arasında yatay süreci devam ettirdiğini görüyoruz. elli beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturursa şu bölgede yapmış olduğu zirve ve yakın hedef bölgemiz olan altmış bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürebilir. altmış üzerine geçişlerden sonra şablon bölgesinin üst noktası olan altmış iki ve kanal bölgesinin üst noktası olan altmış beş bölgesine kadar da yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk dokuz yirmi beş bölgesinin altına geçişlerden sonra kırk beş yetmiş bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra derinleşen düzeltme durumlarının ihtimali artacağından dolayı mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Kardemir'de grafiğimizde belirlediğimiz otuz hedefini gerçekleştirip üzerinde yeni bir zirve durumu oluşturmuş oldu otuz iki bölgesinde ve o bölgede de tutunma hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Bu durumda otuz doksan bölgesinin yarı yarıya stop noktası, yirmi altı bölgesini de kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yakın hedef bölgemiz otuz beş olarak takip ediyoruz ve üzerine çıkışlardan sonra da kanal bölgesinin üst noktası olan kırk ve kırk beş bölgesine kadar da yükselişleri gerçekleştirme ihtimalinin devam ettireceği bir yükseliş durumunu başlatmış oldu ve yarı yarıya stop bölgemiz olan otuz doksan bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Petkim grafiğinde belirlediğimiz yirmi iki otuz beş hedefini hızlı bir şekilde gerçekleştirip yeni bir zirve oluşumuna yirmi dört bölgesine yakın bir hareketle tekrar geri çekilme durumu oluştursa da yarı yarıya stop noktası olarak yirmi üç bölgesini belirledik. Bu bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri tekrar devam ettirerek şablon bölgesinin üst noktası olan yirmi beşi ve yakın hedef bölgemiz olan yirmi altıyı test edebilir. yirmi altı üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi yedi elli bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumunda yirmi üç bölgesinin altına geçişlerden sonra bir önceki hedef noktamız ve şablon bölgesinin alt noktası olan yirmi iki otuz bölgesi ara destek olarak takip edilebilir. Şayet o bölgenin altına geçişlerde oluşursa yirmi yetmiş beş bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme olasılığı daha fazla olarak gözüküyor. Ve bu bölgede güç kazandıktan sonra yukarı yapacağı tepkisel hareketlerle beraber yirmi beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla yukarı yükselişlerin ihtimali daha fazla oluşur. Türk Hava Yolları grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz iki yüz otuz bölgesindeki kesin stop noktasına yaklaşsa da altına düşüşler olmayıp yarı yarıya stop noktamız olan iki yüz kırk beş bölgesine yakın hareketlerle haftayı tamamlamış ve tekrar yukarı tepkisi hareketi başladı. Bir önceki hedef noktamız olan iki yüz elli üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse şablon bölgesinin ara direnç noktası olan iki yüz elli beş bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürebilir. iki yüz elli beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de yapmış olduğu zirve bölgesi olan iki yüz yetmiş bölgesine ve yakın hedef bölgemiz olan iki yüz yetmiş beş bölgesine kadar yükselişleri sürdürebilir. iki yüz yetmiş beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber kanal bölgesinin üst noktası olan üç yüz on beş bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürebilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarının iki yüz otuz bölgesi kesin stop noktamız. O bölgenin altına geçişlerden sonra da şablon bölgesinin en alt noktası olan iki yüz on beş bölgesi en önemli destek noktası. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse derinleşen düzeltme ve güç kazanma durumları gerçekleşebilir. Tekfen grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda bir önceki hedef noktamız elli bir yirmi beş üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirdiğini ve o bölgeyi yarı yarıya stop noktası olarak belirledik. kırk sekiz otuz bölgesi de kesin stop noktamız. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişleri tepkisel hareketler olarak devam ettirip şablon bölgesinin üst noktası olan elli altı altmış beş üzerine geçiş sağlayıp kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturup yakın hedef bölgemiz olan altmış hedefini ve kanal bölgesinin üst noktası olan altmış beş bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimali oluşturabilir. Kesin stop noktası olan kırk sekiz otuz bölgesinin altına geçişlerden sonra daha alt bölge desteklere geri çekilme ve güç kazanma durumları oluşturacağından dolayı kırk sekiz otuz bölgesini kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor.
Tüpraş grafiğinde bir önceki hedef noktamız olan yüz elli beş bölgesinin üzerine geçiş sağlayıp yüz altmış beş bölgesinde yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirdikten sonra geri çekilme güç kazanma durumunu oluşturup kesin stop bölgemiz olan yüz elli bölgesinin altına geçiş yaparak kapanışlar oluşturduğunu görüyoruz. Ve bu durumdan sonra tabii ki en önemli destek noktası olan yüz kırk beş bölgesinin altına geçişler meydana gelirse derinleşen geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. O yüzden yüz kırk beş bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka stop olup alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Tekrar yukarı tepkisel hareketler oluşturup yüz elli bölgesindeki kesin stop noktamız ve yüz elli beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktalarımızın üzerine geçişleri sağlayabilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıp yapmış olduğu zirve bölgesi olan yüz altmış beş bölgesini ve şablon bölgemizin üst noktasına geçişler oluşursa yakın hedef bölgemiz olan yüz yetmiş beş bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimali oluşturabilir. En önemli durum kesin stop bölgemizin altında kaldığı sürece şablon bölgesinin en önemli destek noktası olan yüz kırk beş bölgesinin altına geçişlerin oluşup oluşmayacağı, şayet öyle bir durum oluşursa da aşağıya derinleşen bir düzeltme durumunun devam edip etmeyeceğini mutlaka takip etmemiz gerekiyor.